Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, A S The Horror Game'i ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün e, bunu oynayacağız. Çünkü e, yani Charles Hastane Muhafızı ikiyi oynayacağız. Oyna diyelim bakalım. Hı, amına koyayım, her yerde sinek var. Ha bu nedir? Oğlum başım dönüyor benim. Ananı sikeyim. Ne oluyor, ben bunları içiyorum da ne oluyor ki? Aman kodumun canavarı, dur. Oğlum biri geliyor aşağıdan. Ana. Aha göz para. Ne diyor? Kırmızı e, çarpı mavi hızlı koşmaya yarıyormuş. Tamam kardeşim. Bu nerede? Hiçbir fikrim yok. Aman kodumun oğlu. Gene hastanedeyiz. Böyle bir şey olur mu ya? Ya bıktık bu hastanelerden ya. Her gün hastane, her gün hastane. Bu ne ya bu? Aha geldi. Aman koyayım, kafam doluyor. Şu an var ya kafa bir milyon ha. Şöyle düşeceğim. Neredesin orospu çocuğu? Hele şu gitti, bir saat seni mi bekleyecektim ya? Oo, morg dolabı, yaşlı bir sıçan. Çık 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 çık. Aç şu kapıyı Veysel Efendi. Hay amanı siktiğim gene geldi değil mi? Aha para. Topla. yirmi bir. Geliyor ibne. Aman kodum burada.
Dur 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 gitsin be. Oraya mı gitti orospu çocuğu? Heh. Günaydın, ben geldim. Para niye çıkmıyor bu evde ya? Aha. Gel. Tamam boş konuşma ya o kadar. Kaç amına korum şimdi bu hastanenin, dur. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Ee, sizler için bu tür oyunlara giriyorum. More. Olduk parlat alemdar amına kodum. Ananı siktiğimin oğlu geliyor. Amına koduğum canavarı geliyor. Kaç diyorsun da yarram. Iy, her yer ceset olmuş. Sinek. Her yerde kapkaranlık. Öyle de bir mevzu bahis var. Bu evde niye ben para toplayamıyorum ya? Ha, morgları açıyoruz valla. Bir içinden ölü çıkarsa şaşırmam. Bak gene geldi. Orospunun evladı. Saklanacağım ben buraya ya. Ha, bu merdivenden çıkıyor, tamam. Yarrağımı yesem ben. Bir şunu aldık abi. Bir de şunu. Bu ne böyle her yer masmavi oldu?
Görünmez miyim? Görünmezsem çok iyi ya. Ha para. Göz. Al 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 al. Al. Dur şunu da içeyim ama bir. Amına koydum şimdi senin, gel. Beni göremiyordur inşallah. Aha göz. Göz. Orospu çocuğu. Aha öyle git git amını siktiğimin oğlu. Ben buraya girdim. Kaldı az paramız. Çıkış burası. Bir üst kata çıkacağım. Günaydın, ben geldim. Az bir para kaldı. Bu taraftan gideyim. Ölmüş. Aman koduğumu sıçan. Ne işin var burada? Aha. on sekiz tane gözüm var. Şimdi çıkışa ineceğim. Tam bu aşağı indi. Ben de buradan yolumu bulacağım bir şekil. Orası değil.
Burası mıydı? Aha buldum. Yarramiye. Kaçın süre? sekiz dakika. En iyi süre altı dakika. Konum hastane. Mod standart. Zorluk normal. Evet arkadaşlar. Uzman modu. Ha, bunun e, hastane, okul ve köşk olanı varmış. Kendi hayaletin Ursula, çifte bela, kabus. Oo. Yani sıkıntıları daha da çokmuş arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, abone olmuyorsunuz lan. O kadar izliyorsunuz, olmuyorsunuz. Öyle olsun. Evet arkadaşlar, e, bir, bir sonraki bölümlerde eğer yorumlarda isterseniz e, çekeceğim bu şu şeyi, okulu. Artık çifte bela mı yaparız onu bilmiyorum. Kendinize kalmış. Hoşça kalın. Bay bay.